Danışma Köşesi T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Kendinizi tekrar tekrar belli bir uyarana karşı, mesela bir kişi, bir konu ya da bir olay olabilir, maruz bıraktığınızı düşünün. Aşina olduğunuz kişileri, durum veya objeleri daha çok tercih eder hale gelirsiniz. Bu durumun kararlarınıza etkisini de şöyle yorumlayabiliriz. Bebekler öncelikle kendilerine daha fazla gülümseyen kişilere gülümserler. Pew'in gerçekleştirmiş olduğu araştırmada da evli veya uzun süreli ilişkisi olan insanların yüzde otuz sekizinin aynı iş yeri ya da aynı okulda tanışmış olduklarını, geriye kalanların ise spor salonu gibi mekanlarda hayat arkadaşlarıyla tanışmakta olduğunu belirtmektedir. Bu araştırmanın sonuçlarına göre insanların birbirlerini görme, karşılaşma, başka bir deyişle birbirlerine maruz kalma sayıları arttıkça kişiler arası çekimler de artmaktadır. Böylece maruz kalma etkisinin insanların kararlarında yadsınamaz bir etkisi olduğu gözler önüne serilmektedir. Kelimeler, sesler ve yüzler, daha önce duyduğunuz ya da gördüğünüz şeylere olumlu yaklaşımlar sergilemenizin tek sebebi maruz kalmanızdır. Yeni konulara veya unsurlara karşı korku ya da anksiyete ile tepki verilmektedir. Ancak sürekli maruz kaldığınızda bu yeni olan düşüncenin getirdiği olumsuz duygular yerini olumlu hislere bırakır. Aşırılık kısmına dikkat çekmemiz gerekirse doygunluk dediğimizde bir sınır var. Onun altını çizmemiz gerekiyor. Çünkü sürekliliği bıkkınlık noktasına getirirseniz her şey çekiciliğini kaybedebilir. Hayatınızın birçok alanında karşınıza çıkan bu durumu nefret ettiklerinize, çalışırken zorlandığınız konulara, yapamadığınız soru tarzlarına entegre edebilirsiniz. Kendinizi tüm bunlara ne kadar maruz bırakırsanız yapmakta zorlandığınız her şeyi keyifli hale getirmeyi başarabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.